Üyelerim, sayın muhtarlarım, değerli konuklar, değerli basın mensupları. Bildiğiniz üzere her yıl yeniden başvurarak aldığımız Mavi Bayrak için iki bin yirmi yılı adına başvurumuz yenilenmiş ve üç değerli plajımız Güzelyalı Halk Plajı, Barış Plajı, Mega Beach Plajı gururla Uluslararası Çevre Ödülü Mavi Bayrağı almaya hak kazanmıştır. Bu anlamlı günde konuşmalarını yapmak üzere TÜRÇEV Kuzey Ege İlleri Koordinatörümüz Sayın Doğan Karataş'ı davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, belediye çalışanlarımız ve Çanakkale'nin değerli misafirleri. Bu güzel törenimize, anlamlı törenimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Biz Türkiye Çevre Eğitim Vakfı olarak bu yılda Türkiye olarak önemli bir gururu yaşıyoruz. Çünkü bugün Mavi Bayrak bütün dünyaya bakıldığında Türkiye, İspanya ve Yunanistan'ın ardından dört yüz seksen altı plajıyla üçüncü sıradadır. Aslında iki bin yirmi yılına bakıldığı zaman çok zor bir yıl olarak başladı ve bu şekilde de devam ediyor. Bu yıl bence Mavi Bayrak özellikle pandemi sürecinde daha da büyük bir anlam kazanıyor. Biliyorsunuz on bir Mart'ta Türkiye'de ilk vaka açıklandığı tarihti ve o tarihten bu yana gerçekten ülke olarak pandemiyle mücadele konusunda çok çok önemli noktalara geldik ve önemli de mücadeleler verdik. Şimdi de artık yüzme sezonu başladı ve insanlar da doğal olarak bu dönemi sağlıklı ve güvenilir bir biçimde geçirmek istiyorlar. Pandemiyle ilgili olarak virüsün denizle ilişkisi, denizden bulaşmasıyla ilgili bilimsel olarak ortaya konulmuş bir risk yok. Ama biz bununla yetinmedik. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı olarak hem biz vakıf olarak hem de bakanlığımızın açıkladığı önlemler kapsamında bir takım kriterler, pandemi süreciyle ilgili yeni kriterler açıkladık. Uzun uzun bunları söylemeye gerek yok ama bu kriterlerle ilgili üç anahtar kelimemiz var.
Pandemi sürecinde mavi bayraklı plajlarda üç temel noktada taleplerimiz var. Belediyelerimizin ve tesislerimizin yerine getirmekle yükümlü olduğu bir, sosyal mesafe kurallarına uyulması, yani sosyal mesafe. İki, hijyenle ilgili her türlü önlemlerin alınması. Tuvaletler, soyunma kabinleri, duşlar, bunlarla ilgili her türlü hijyen önlemlerinin alınması. Ve üç, bilgilendirme. Özellikle plajlarımızda nasıl davranmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz ve buna biz nasıl, nasıl katkı sunabiliriz ile ilgili her türlü bilgilendirmenin yapılmasını belediyelerimizden talep ediyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu kurallara uymasını rica ediyoruz. Ben son sözlerimi belediye başkanımıza teşekkür etmekle bitirmek istiyorum. Çünkü bu sene üçüncü bayrağımızı Çanakkale merkezde dalgalandırmaya hazırlanıyoruz. Bugün de Güzelyalı Halk Plajı'ndayız. Burada bayra-, bayrağımızı dalgalandıracağız. Ama önemli olan şu. İlk bayrağımızı iki bin on beş yılında Barış plajımızda dalgalandırmıştık. Başkanıma bu, bu senede o plajımızla ilgili altıncı senesini dolduracak sertifikasını birazdan takdim edeceğim. Benim hep söylediğim bir şey var. Nereye gidersem bunu söylüyorum. Aslına baktığınız zaman mesela Antalya'nın bir etiketi var. Dünyada en fazla mavi bayrağa sahip olan bir numaralı kentimizdir. Ama ben diyorum ki oralara mavi bayrak vermek kolay. Biliyorsunuz oralar turizmin başkenti. Bütün gönlümce inandığım şey şu. Asıl önemli olan Çanakkale gibi yerlere ve hele hele sadece Çanakkale olarak düşünmemek gerekiyor. Çanakkale kent merkezine bayrak verebilmek ve bu bayrağı koruyabilmek. Tekrar teşekkür ediyorum. altı yıldır biz bu bayrağımızı kent merkezimize vermiş durumdayız ve onu altı yıldır koruyoruz. Bununla ilgili mücadeleleri takdir ediyoruz. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Bunun korumasının devamını da siz halkımıza emanet ediyorum. Yeni sezonumuz, mavi bayrağımız hayırlı, uğurlu olsun.
Doğan Bey'e teşekkür ediyor. Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ı davet ediyorum.
Evet, Sayın Türkiye Çevre Eğitim Vakfı, Türkçev'in değerli temsilcisi Doğan Bey, e, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, saygıdeğer muhtarlarımız, belediye çalışanlarımız, değerli basın mensupları.
Evet, bu sene beşinci e, yıl, iki bin on beşte ilk bayrağımızı Barış Plajımızda almıştık. O günden bugüne <clears throat> daha sonra Mega Beach, bu yıl da şimdi Güzelyalı Plajı. Ee, İnşallah seneye de Dardanos Plajı'nı alacağız. Bu sene niye alamadık Dardanos Plajı'nı? Çünkü <clears throat> e, mavi bayrak alabilmek için e, bir komisyondan geçmesi gerekiyor. Bayağı bir etüt yapılması gerekiyor. Tahliller, incelemeler yapılması gerekiyor. Bu yıl pandemiden dolayı e, bu komisyon kurul, toplanamadı. Kurul, bu incelemeler yapılamadı, gecikti. Dolayısıyla e, bunu önümüzdeki sene de e, Dardanos'ta alabileceğiz. Biliyorsunuz mavi bayrak alabilmenin ön şartı arıtma tesisimizin olması bulunduğu alanlarda. E, burada Güzelyalı ve Dardanos'un arıtma tesisleri e, faaliyete geçti. Biliyorsunuz geçenlerde sizlere tanıtımını yaptık. Dolayısıyla burada hak kazandık. Bunun incelemesi yapıldı ama Dardanos plajı ile ilgili e, incelemeler devam ediyor. Bu e, çevre yönetimi temelli bir e, Mavi Bayrak Ödülü dediğimiz Mavi Bayrağa hak kazanmak, e, çevre yönetimi temelli bir sezonun garanti altına alınması, bir çevre ödülü gibi düşünebiliriz. E, tabii biraz önce Doğan Bey de söyledi. E, bizim iki plajımız, yani Çanakkale Mega Beach ve <clears throat> Barış Plajı, Çanak kent merkezindeki plajlar. Bu kolay değildir. Yani kent merkezinde mavi bayraklı alan yaratılmış olması önemli. E, o bakımdan <clears throat> e, bu noktada altyapı çalışmalarımızı biliyorsunuz uzun yıllardan beri devam ettik. E, özellikle yağmur suyu çıkışları, kanalizasyonun karışmaması, arıtma tesisimizin yapılması gibi birçok noktada e, çabalarımızı bitirdik. E, ve ondan sonra da bütün yapılan tahlillerde e, olumlu sonuçlar tabii alıyoruz. Bu e, şeyde e, Mavi Bayrak biliyorsunuz her yıl verilen bir e, bayrak. Bu bir üç yüz altmış beş gün bu bayrak e, sallanmıyor gönderde. Çünkü onun tarihleri var. O tarihlerde mesela yirmi iki Haziran bizim burası için otuz bir Ağustos tarihler arası. Yani deniz mevsimi dediğimiz tarihler arasında burada denize giren insanlarımıza burada güvenli olduğunu ifade ediyoruz. Çünkü bu bir kere değil, sürekli denetlenen bir süreç. Dolayısıyla denetleme dönemi o, o dönemde bittiği için e, bayrağı da indiriyoruz. Ama bu demek değildir ki ondan sonra plajlarımız e, kirli. Ama e, şeyin e, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'nın, TÜRGEV'in burada, TÜRÇEV'in burada şeyi e, Denetim mekanizmasının bittiğini gösteriyor. Denetimin bittiğini gösteriyor ama e, bu süre içerisinde de mavi bayrak olması insanlarımıza bir güvence. Tabii Çanakkale önemli bir turizm e, kenti. E, burada da <clears throat> bu kadar sayıda da denize giriyor. Hem şehrin içinde hem şehrin dışında e, iki mücavir alanda da e, denize sağlıklı girebilmiş olması çok önemli. E, bunu da önemsiyoruz. Bunu da hatta e, duyurusunu yapıyoruz, ilanını yapıyoruz ki e, hele şimdi bu Covid sürecinde e, halk sağlığı çok önemli bir noktaya geldi. Daha insanlar e, titizleniyor. E, evet, deniz suyundan e, geçmiyor ama e, plajdan geçebilir. Biz de gördüğünüz gibi plajlarımızı o düzene göre ayarladık. E, mesafeyi, e, şezlonglar arasında, masalar arasındaki mesafeyi e, dikkat ediyoruz. Onu e, standardında e, yerleştiriyoruz. Yine buralardaki alanlarda, e, masalarda, e, içeriye girişte gördüğünüz gibi ateş ölçerimiz var. Maskesiz e, içeriye girmesine müsaade etmiyoruz. Dolayısıyla e, yine insanlarımızın sağlığı için gerekli her türlü e, dikkati gösteriyoruz. Tabii bizim <clears throat> e, çevre konusu bütün bunlar, çevreyle ilgili konular. E, dolayısıyla e, bazen şeysiz eleştirilere tabi oluyoruz, haksız eleştirilere. İşte arıtmalar acaba arıtıyor mu, arıtmadan mı denize veriliyor gibi e, haksız eleştiriler oluyor. Bunun olması mümkün değil. Çünkü <clears throat> bu noktada e, arıtmalarımızın çıkışları Çevre Bakanlığı tarafından denetleniyor. E, Sağlık Müdürlüğü tarafından e, ta, şeyler, numuneler alınıyor. Zaten o numunelerin üzerinden e, onları baz alarak e, Türkçe bize bu bayrağı ve sertifikayı uygun görüyor. Dolayısıyla e, şu an itibariyle Çanakkale'de huzur içerisinde bizim plajlarımızdan e, denize girilebileceğini ifade etmek istiyorum. Evet, ben bu arada bizi bu konuda sürekli bilgilendiren, destekleyen e, değerli Türkçe temsilcisi Doğan Bey'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun. E, yıllardır bizle beraber. İnşallah bundan sonra da yine e, Bu konuda dikkatlerimizi azami noktada tutarak halk sağlığına <clears throat> uygun bir biçimde çevremizi koruyarak e, inşallah Çanakkale'mizin bu bağlamdaki markasını e, üst seviyede tutmaya için gayretimiz devam edecektir. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, tabii de belediye çalışanlarımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten büyük bir çaba gösteriyorlar. Gerek e, temizlik işlerimiz, gerekse Su Kanal Müdürlüğümüz, e, onun dışındaki destek hizmetleri, tüm arkadaşlarımız e, kitlelerin olduğu alanlara ve çevre konusunda çok ciddi e, azami dikkati gösteriyorlar. Ciddi yatırımlar yapıyorlar. E, o da en azından Çanakkale markasını e, bozmamak için çok önemli atılımlar diye düşünüyorum. E, kendilerine teşekkür ediyorum. Evet, çevreyle ilgili yatırımlarımız devam edecektir. Özenimiz devam edecektir. E, çünkü şey yapmazsak, bu konuda yeterli özeni göstermezsek diğer mücadelelerimizi de gölgelemiş oluruz. Yani Kaz Dağları'nda Atikhisar suyu için, barajımız için mücadele ederken, çevre mücadele ederken diğer noktalarda bu hassasiyeti göstermemiş olmamız e, tabii düşünülemez. Onun için bunları ben önemsiyorum. E, buradan da gördüğünüz gibi inşallah e, başarıyla çıkmış oluyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi yüzmeler diliyorum denize girenler için. Burada da bayağı oturan var e, meclis üyesi arkadaşlarımızdan. Onlar da rahatlıkla denize girebilirler diye söyleyebiliriz belki. Güle güle yüzsünler. Evet, iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim. Bırakmıyorsunuz peki. Doğan Bey'i. O zaman şu ön tarafa mı geçelim? Kürsünün önüne geçelim. Şuraya geçelim.
Şimdi sertifikamızı takdim edeceğiz.
Mücella Hanım. Aa, pardon. Ama şeylerimizi takacağız.
Evet. Yalnız ben e, başkanın müsaadesiyle biraz kamillerin dışına çıkacağım.
Tabii buyurun.
E, ama e, başkanıma demin teşekkür ettim. E, elbette ki bu bir ekip çalışması. Herkesin bir katkısı, emeği var. Ama birkaç kişinin özellikle adını e, anmak isterim. E, bu sürecin başından bu yana e, Belediye Başkan Yardımcımız Özdeyiş Hanım, Aysun Hanım, e, Temizlik İşleri Müdürümüz, Sultan Hanım ve Burak Bey, e, onlara da e, özel olarak teşekkür etmek istiyorum başkanım.
Tabii.
Şimdi müsaadenizle takdim etmek isterim başkanım.
Evet. Evet, buyurun.
Önce bir bayrakla bir poz verelim başkanımla.
Verelim.
Evet başkanım, iki bin yirmi bayrağımız.
Tamam.
Başkanım bu tamam kalmadı.
Tamam.
Şu üçlü alayım. Başkanım, üçü bir yerde.
Şu bir. <laughs> İnşallah seneye dördü bir yerde alacağız.
İnşallah başkanım.
Evet. Şöyle çıksın şeye.
Evet.
Evet.
Hocam birazcık daha öne gelebilir misiniz? Güneş çok kesiyor da fotoğraflarda hiç belli olmuyor.
Başkanım bize doğru.
Uygun mu?
Evet.
Evet.
Tamam şöyle. Biraz da sağa doğru şöyle. Tamam. Evet. Başkan, şey, meclis üyelerimizi de alalım.
Başkanım arzu ederseniz bir hatıra, hatıra fotoğrafı çektiririz.
Orada. Hatıra fotoğrafı.
Böyle bayrağın önünde, önümüzde bayrak.
Tamam. Orada. Bayram.
Tamam.
Tamam. Nerede? Orada mı? Yok, burada mı?
Orada da olur, burada da olur başkanım. Nasıl isterseniz.
Burası daha iyi galiba.
Işık koşulları açısından.
Tabii tabii tabii. Evet. Nasıl uygun?
Merhaba Mücella Hanım. Hoş geldiniz.
Şurası daha mı iyi? Yok, burası daha iyi ya. Şöyle. Değil mi?
Tamam. O zaman bayrağı önümüze alalım.
Evet. Buyurun. Bay
Arkamızda da misafirlerimiz Mücella Hanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Bayrağı nasıl önümüze alacağız? Açalım. Mı?
Evet.
Hop.
Sen abi.
Şöyle açalım.
Başkanım, Mücella Hanım e, Mavi Bayrağın
Abi daha geri gelmemiz lazım.
Heh.
devlet ayağı tarafında önemli bir e, şeyidir, ayağıdır.
Evet, buyurun gelin arkadaşlar.
Buyurun, buyurun.
Evet. Şöyle U yapın. Yok yok, bak bir dakika bir dakika. U yapın.
Şöyle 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 yapalım.
Tamam. Evet. Tamam mıyız? Evet. Şimdi güzel yol muhtarımızı da alalım. Evet.
Mavi bayrakta.
Mavi Bayrak'ta. Orada, onun sahasındayız. Evet. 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 Mücella Hanım şeyde, e, Sağlık Müdürlüğü'nde e, onlar tahlilleri yapıyorlar.
Evet.
Onların onuruyla bu bayrağı alabiliyoruz.
Evet, evet.
E, onun için başkanım teşekkür, tekrar teşekkür ederiz. Evet. Evet. Peki, teşekkür ederiz. Bir de bizim mahallemizin, mahallemizin muhtarları da gelsin. Muhtarlarla da bir çekelim bakalım. Değil mi? İyi olur.
Yer değiştirdim.
Evet. Olur. Hadi gelin. Heh. Şöyle geç muhtar. Şurada denge bozulmuş. Bak. Gel şey. Muhtarım şöyle. Muhtar şöyle gel. Ha. Ha. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bak.
Evet. Evet.
Evet, şimdi belediye şeyleri de gelsin. Emek verenler, su kalan temizlikçileri de gelin bakalım. Hep beraber. Evet. Başkan yardımcıları. Evet, herkes gelsin işte. İsmail. İsmail gelsin. Evet. Ha. Şöyle yine yapar. Arıtma. Evet. Canan gel. Gel. Setenay, Metenay. Eksik kalanlara gene bir daha bir, bir tur daha yaparız. Evet, evet. Evet.
Bulmaya çalışılıyor. Güzel
Evet. Gelin hadi.
Mavi bayrağıyla beraber.
Abi.
Hatıra işte. Hayatı buraya kadar getiriyoruz siz niye ayırtıyorsunuz? Gel burada. Recep Bey gel. Arkadaşlar gel. Gelin yanaşın şöyle. Bu şeye, bu devam bu tarafa.
Tamam, geliyorum geriye.
Ha, ha.
Epey bir genişlik tabii.
Haydi.
Bak,
Çek çek.
fotoğrafa katılınca biraz kareyi almakta güçlük çekiyoruz ama gene de şöyle, evet.
Tamam.
Tam dört kare.
Tamam başkanım. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Evet, buyurun.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Hadi.
Hem Çanakkale hem Çanakkale Belediyesi'ne.
Şeye mi geçiyor? Bayrak çekme töreni.
Çanakkale Halk Plajı
Buyurun.
Hadi yüzmeye. Buradan da yüzmeye.
Seni arayıp duruyoruz. Yani gözlerimiz.
Denize girerken omuzumuza mı vuracağız?
Antrenman mı yapıyor bunlar?
Evet.
Ha?
Evet. Antrenman yapıyorlar.
Neci kimmiş onlar?
Bizim belediye spor yüzücüleri.
Ha.
Tabii.
İyi. Güzel.
Özden abi de burada.
Ha?
Öyle mi yapalım?
Bayraklı değil mi? Merhaba arkadaşlar.
Başkan da geliyor. Bu arada
Ha.
antrenmanlarını gerçekleştiriyorlar.
Hocam merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Gözünüze bayrak asmak. Öyle mi? Ha. İyi hava Poyraz'da iyi bak. Temizlendi biraz. Ha?
Görevin ardından evet. Mavi bayrağın göklere çekilmesinin ardından sevgili seyirciler, Barış Plajı'nda da yine mavi bayrak töreni var.
Tamam.
Çanakkale Belediyesi.
Ha? Vallahi.
Töreni de canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz.
Evet, tamam mıyız? Buyurun başkanım. Evet, hadi. Ne yapıyoruz?
Yavaş yavaş.
Burhan abi, buradan alalım da abi arkadan bir muhtarım size zahmet.
Evet.
Böyle alıp gelelim. Yavaş yavaş göklere çekiliyor.
Şöyle açıldı bakın. Belediye Başkanı da mavi bayrağı Güzelyalı Halk Plajı'nda göndere çekiyor, çekiyor.
Devam mıyız? Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Şöyle bakın. Alkışlar arasında göndere çekildi mavi bayrak Güzelyalı Halk Plajı'nda sevgili seyirciler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Başkan da hayırlı uğurlu olsun diyor. Biz de hayırlı uğurlu olsun hem Güzelyalı'ya hem Çanakkale'ye hem de Çanakkale Belediyesi'ne diyoruz.
Sayın Uygur Gökhan'ı davet ediyorum.
Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, saygıdeğer muhtarlarım, <clears throat> değerli basın mensupları, değerli Barbaros Mahallesi sakinleri. Biraz önce Güzelyalı'da, oradaki plajımızda e, mavi bayrağımızı astık. Şimdi ikinci olarak burayı e, mavi bayrağımızı asacağız. Burada altıncı kez, e, değil mi? altıncı bayrağımız iki bin on beşte basmıştık, şey, as, asmıştık.
Altıncı başkanım. iki bin on beş.
Şimdi altıncı kez as, asıyoruz. <clears throat> Bu arada e, mavi bayrak almak öyle kolay bir şey değil. E, torpille vermiyorlar. Çok ince, detaylı araştırma yapıyorlar. E, şu anda aramızda Sağlık Müdürlüğümüzden de temsilcimiz var, Mücella Hanım. O da, o da selamlıyorum. E, onların tahlil sonuçları, plajlardaki tahlil sonuçları <clears throat> defaatle yapılan e, incelemeler sonunda e, hak kazanılmış oluyor. Bir de kentin atık su arıtma tesisi var olması lazım. İşte iki bin on beşte biliyorsunuz kentin atık su arıtma tesisi faaliyete geçmişti. O zaman almaya başladık. E, yine denetleniyoruz ve <clears throat> Güzelyalı'da da bu sene biliyorsunuz e, atık su arıtma tesisimizi devreye soktuk. Onun için Güzelyalı plajımızı da aldı. Seneye de inşallah Dardanos plajını alacağız. Niye bu sene alamadık onu bir daha söyleyeyim. Çünkü e, Covid'den dolayı incelemeler biraz, komisyonun incelemeleri biraz gecikti. E, onun için seneye de oraya alacağız. Daha sonra burada biliyorsunuz Mega Beach'te de e, asılacak. O da e, bu konuda bu bayrağı asma hak kazandı. Ve şunu bir kez daha söyleyeyim. Çanakkale e, merkezde iki tane plajı mavi bayrak alan kent. Bu ender kentlerdendir. Dolayısıyla kent içerisinde iki tane alan mavi bayrak alabiliyor. Sağlıklı bir su olduğunu ve buradan rahatlıkla denize girilebileceğini ifade ediyor. E, mahallemize, Çanakkale'mize hayırlı olsun. Turizm kenti olmanın gereklerinden birini de yerine getiriyoruz. İnşallah yine böyle sağlıklı bir biçimde uzun yıllar bu plajlarımızı, denizlerimizi kullanırız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Doğan Bey'e özellikle teşekkür ediyorum.
Yüksel <laughs> temsilcimiz e, yoğun denetimlerden sonra bayrağımızı getirdi, takdim edecek şimdi. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım hocam, buyurun.
Evet, böylelikle sevgili seyirciler, yine Barış Plajı da Mavi Bayrak Barış Plajı'nda da bir kez daha, altıncı kez göndere çekilmiş oluyor. Birgül Gökhan mavi bayrağı göndere çekecek az sonra. Evet, Barış Kordonu'nda mavi bayrak altıncı kez göndere çekiliyor sevgili seyirciler.